Herkese merhaba, ben Şenol. Ark the Center Ascended'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Koçum çok yanlış. Çok yanlış yere geldim. Ulan bütün hepsini ayarladım ettim. Malzemeleri içine soktum. Üzerine mi salladı? Yarım saattir buradayız la biz. Yalnız burada da varmış demek ki o tipsizlerden. Ceratosaurus. Hocam kafa ütüledi ya. Neyse. Aha dışarıda kalamadım. on Rex üç Pyromain bir boss'a iki boss'a. Onlar onlar da yalnız değil lütfen. Yok delikanlı adam işte on üç kişi dalar mı bir kişiye falan filan. Hiç oralara girmeyelim. Onlar da iki kişi ayrıyetten bayağı camışlar. Ha. Bundan mı geliyor bu ses hep ya? Neyse baktım hiç öyle çok şey yani var biraz hani devam et diyen falan filan var da hani izlenme beğenme falan. Modunun neredeyse yarısı ya. Beğendiremedik bunu. İleride belki sağlam modlar falan çıkarsa, bilgisayar sağlam olursa veyahut da on dolarlık modlar iyice biliyorsun on dolara mod satıyorlar. Şey olursa falan filan. Bunların bir tanesini biz çıkarttık. beş tanesini admin abi verdi. Sağ olsun. Valla buna giriyorum ben ya. Yalnız Generate Center easy diyor direkt. Yani e, alfa beta kesin. Yani şuna baksana baba ya. Bunları serverda toplamaya çalışıp uğraşıyorduk hatırlıyorum. Neyse alfa beta omega'ydı değil mi? Yeterli. Boss'u görelim. İşimizi bitirelim. Yapacak bir şey yok. Çok zorlamanın lüzumu da yok. Bismillahirrahmanirrahim. Ha? Değil mi? Hadi bakalım. İçeriden. Aa, mekanı gösteriyor. Ee, ne olur ne olmaz ben şöyle bir nötr çalayım da. Bunlar biraz birbirine girecek ama hallederler herhalde ya. Easy'si on tane. Bu camışlar da yani ellişer K help'leri var baba. Karşıdalar. Dur bir dakika. Ee, foto yaptığım zaman ha ha duruyor. De o kadar gidebiliyorum. Yanına gitmeye teşebbüs etsem yalan olabilirim. Ee, aslan parçaları, aslan parçaları. Nerede benimki? Benimki nerede? Oğlum ben ölmeyeyim de şimdi burada.
Neyse bizimkiler dalar şimdi oraya ya. Oğlum dalsanıza. Attack this target. Anasını satayım, içinden geçtiler lan. Hop. Der der biraz sahneleri görelim ya. Oğlum bu oyunun bu güzelliği var işte. Bunu her yerde yapamazsın. Ya biz gama mı yazdık? Nedir abi olay? Yo. Ya. Seslerini alayım. <coughs> Hanımefendi kocana... Kocanın içinden geçtiler. Kocana yardım etmeyeceğim mi? Anasını satayım. Yavaş ulan. Aa burada su var. Ne yapacaksın şimdi? Bu kısa bir video olacak belli oldu. <laughs> Yalnız söndü garibim. Yalnız sönünce de full mor çıktı. Hoş diğerinde de... Ana! Yalnız ağızlarını... Bu ne oğlum? Ha ağzı bu tarafmış. Şaşırdım lan bir an. Allah. Ortama da bakamadık ya doğru düzgün. Abi burası gorilin aslında da yani Broodmother kankilik mi yapıyor buna çözemedim. Vallahi anlamış değilim olayı. Etrafa doğru düzgün bakamayacağız. Aa neredeyiz lan biz? Gençler siz onu yiye durun. Nasıl ağlatıyorlar? Ne yapayım? Ben ne yapayım? Ben ne yapayım abi? <coughs> İçinden geçtiler. Aa tepedeki goril bak. Burayı göstermiştim ben size, hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Oğlum alfasına da girilirdi aslında buna. Yani bir şey olduğunu sanmıyorum bizim elemanlara, bayağı içinden geçtiler. Goril şeyinin olduğu yer. Aşağıda e, Redwood'da gezerken. Ya şurası bizim işte bak. Dürbünü şettiremiyorum. Şu. Şu ha. Şu ada bizim ada. Direkt oradan manzara olarak izleyebiliyoruz. Neyse geçmiş olsun. Bu su bizi söndürüyor değil mi ya? Evet söndürüyor. E hadi bakayım işinize bakın o zaman. Ne verdin? kırk tane. Olur. Ee, onun dışında bir dakika otuz dört saniye. Bayağı da uzun sürüyormuş atması dışarı. Tek replikatör, Door, Foundation, Gauntlet. Bunları açıyor. Replikatörü açıyor sonuç olarak. Yani şunu kestikten sonra o balineye binersin. Herhangi bir vukuat var mı abi? Oğlum ikişer. Valla bir K health'i gitmiş herifin. iki K gitmiş. Yani pisiciklere bile bir şey yapamamış ki bunların ateşi de sönük ha.
Dünyanın en kısa videosuna hoş geldiniz. Yapacak başka bir şey yok. Sağlık olsun, ne diyeyim. Bu kadar. Geçmiş olsun. Aa, şey falan verdi mi? Ha, verdi verdi verdi. İkisinin de Zavazingos'unu verdi. İkisinin de bayrağını verdi. Şunları evde bir tarafa asarız. Ee, altı tane eser istiyor. Şu anki e, gaması. Diğerleri aynı istiyor galiba. Bakarım şimdi. Ama hatırlamıyorum. Burada yok değil mi o Zavazingo? Yok. Neyse hadi gidelim. Hop. Tamam, aynı şekilde geri ışınlıyor. Lan in in. Ya siz durun burada abi. Şimdi sıkıntı yok siz. Burada iyisiniz. Burada iyisiniz. Sözde dört doksan dokuzda yapacaktım o işi de. Trophy Wall, Zavazingo falan filan. Bu, bu, bunda. <coughs> Bir dakika ama onu yapabilecek miyim? Üstünde mi yapıyorum lan onu? Evet, üstünde yapıyorum. seksen tane cement piece istiyor. Aa, işin güzel tarafı yapabilirim. Hiç problem değil. Şu ana kadar yaptığım en kısa ARK videosu olabilir. Yani normalde nasıl keserim, biçerim diye düşünürken bunda bir düşünme diye bir şey yok. Yapılacak bir şey de yok yani. Millet beğenmedi, sevdiremedik dediğim gibi. Sağlık olsun. Yalnız şu değil bak, şuradaki, yani şurası. Şuradaydık az önce. Şekilden de belli oluyor. Uçarak oraya gidemiyorsun. Ben onu denedim. Altında da goril var. Burada da goril var. Şu heykel benim bayağı gözüme çarptı. Ama yani bu öbürlerine göre bayağı bayağı göze çarpıyor. Başka var mı heykel? Yok galiba. Buralar o kadar. Ha, bundan sonra e, hangi modu, hangi haritayı önerilerde sunarsınız. Ben topluluğa paylaşırım. Oradan yola çıkarız. Normal ARK zaten demiştik. ARK mod diye döneyim mi falan filan diye. Onu, onu kesinleşip onu yüklemiştim o ara zaten. Peşine center falan çıkınca iş biraz karıştı. Yani o işi kesinleştirdik artık. Bir, iki. Yani o, o yönden sıkıntımız yok. Haritayı ne yapalım, şeyi ne yapalım? Yani harita için herhalde toplulukta ayrı şey asarım. Aa, oraya da olur lan aslında. Dur dur, mantıklıymış. Al böyle olsun. Öyle olmasın, o da, o da nedir hocam ya? Ya ver tamam, yere koy. <laughs> Allah aşkına görelim biz şunları. Heh. Allah canını almaya.
Üst üste mi koyuyor onu? Ha yok. Önüne koyuyor. <coughs> İşte topluluk bölümünde harita için ayrı bir şey açarım. Haritayı belirlettikten sonra. Mod için ayrı açarım. Mod önerilerini de beklerim. Yorumlara yazarsınız. Ee, hemen peşine iki gün sonra değil tabii doğal olarak. Hani o topluluk yorumlardan bakarım. yirmi dört saat sonra falan topluluğa yazarım. Bir, birkaç gün girer araya yani. O arada var elimde oyun var. Güzel tatlı bir oyun da var. Birkaç bölüm ana seri onu çektiririz. Düzgün oldu değil mi ya? İh, tipsiz. Ya hadi bunlar canavar, yaratık falan da normal şartlarda hani hayvanı öldürüp kafasını kesip onu dondurup duvara asma. <coughs> Çok mu humanistim ben? Değil mi? Bana bir acayip geliyor. Hakikaten ilginç. Hani bir avcılık şeyi de var sanki içgüdüsü olarak ama tutup da öyle kafasını asayım falan filan değil. Hani ihtiyacın olduğu kadarını doğadan karşılayabilirsin. O kadarına sıkıntı yapmam da. Neyse olayı anladınız. Yorumlara yazarsınız. Harita için ayrı toplulukta şey açarım. Büyük ihtimalle kuvvetle muhtemel çok abuk sabuk haritalar olmaz abi. Kasmasın abi, o da kasmasın. Vallahi bilgisayar şu an var ya saç kurutma makinesi gibi. Şu an o kadar üflemiyor tabii de yine bir süredir oyundayım ben. Ayarları falan yapmak için. Ee, bundan önce bilmem kaç saat yayın yaptı. Ondan önce video çekti falan garibim. Ya çok ısınmıyor ama beni ısıtıyor. O da olmuş otuz iki derece. Yani dışarısı şu an yirmi dört derece. Hesabını yaptım. Sıcak bana ekstra sıcak. Klima ayarlayacağım inşallah. Onunla birlikte Center'ı da oynamış olduk ya. Bayağı bir yere baktık şimdi. Fena da değil. Kaç bölüm çektik emin de değilim ama iyidir bence. Yeterince baktık. İleri doğru duruma göre bakarız. Böyle bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben de lütfen beğendim mesela basmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
Kendinize iyi bakın.
I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.